Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Sinem Ünsal'ın dergi çekiminden muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar. Güzel vücuduyla ve e, nefes kesici güzelliğiyle Sinem Ünsal'ın muhteşem paylaşımlarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. Kanalımda daim yenilikleri paylaşıyorum. Eğer sizler de Sinem Ünsal fanıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın.